Çantamızı daha önce örmüş, burs takma aşamasına gelmiştik. Ancak astar yapmak isteyenlerin burs takmadan önce astar yapması gerektiğini belirtmiştim size daha evvel. Ee, şimdi arkadaşlar, astar yapımını anlatmadan önce size çantanın tabanına dikmiş olduğum keçeyi göstermek istiyorum. Siz dikmek zorunda değilsiniz ama ben çantamın tabanının tok durmasını istediğimden diktim. Bakın bu şekilde çantamızın tabanı tok duruyor. Şimdi hemen keçeyi nasıl diktiğimi de anlatmak istiyorum size. Şimdi çantamın e, tabanı dikdörtgen bir taban ve ölçüleri sekiz santime yirmi yedi santim. Ben keçe dikerken hem eninden hem de boyundan birer santim küçük ölçü aldım. Yani kısa kenarı sekiz santim, uzun kenarı yirmi yedi santim diye arkadaşlar. Ben e, keçemi dikerken kısa kenar olarak yedi santim, uzun kenar olarak yirmi altı santim şeklinde e, keçemi kestim. Keçemi de çantamın tabanına yerleştirirken ke-, şu kenarlardan e, yarımşar e, santim kadar içeride olacak şekilde diktim. Şimdi bunun için herhangi bir dikiş e, tekniği yok. E, amaç keçeyi çantaya sabitlemek, monte etmek. Ancak dikerken modeli bozmamaya ve iplerin dış taraftan görünmemesine dikkat edin. Bakın keçeyi şöyle bir göstermek istiyorum size arkadaşlar. Benim siyah keçem yoktu. Füme rengi keçe vardı. E, füme rengi keçe diktim. E, siz de elinizde bulan, bulunan e, keçeleri değerlendirebilirsiniz ama çantanızın renkleriyle çok tezat olmamasına muhakkak dikkat edin. Bakın dikerken de şöyle size daha bir yakından göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde, bakın arkadaşlar, şu şekilde çapraz çapraz diktim. Yani nasıl e, pantolon paçası tellersiniz ya, aynen o şekilde. Amaç sadece e, keçeyi çantaya sabitlemekti. Öyle çok aşırı sık dikişler de atmadım. Dediğim gibi tel yapar gibi diktim. E, tabii hani siz nasıl isterseniz o şekilde dikersiniz ama zaten e, astarın da altında kalacağı için bu keçe görünmeyecek. Sadece amaç burada e, keçeyi çantaya sabitlemekti. Keçemizin ne şekilde takılacağını gösterdikten sonra gelelim astarımızın ölçüsünün nasıl alınacağına. Şimdi arkadaşlar bir miktar kumaşı aynen şu şekilde gördüğünüz gibi çantamın boyutlarına uygun bir şekilde kesiyorum ve ikiye katlıyorum.
Çantamın boyuna nasıl uygun keseceğimi de şu şekilde açıklayayım arkadaşlar size. Diktiğimiz zaman e, çantanın sağından solundan birer parmak e, pay yeterli bize. Dolayısıyla keserken e, toplamda böyle bir santim kadar çantamızdan büyük e, kesersek bizim için yeterli. E, sağdan yarım santim, soldan yarım santim e, diktiğimiz zaman zaten bizim için yeterli olacaktır. Şimdi e, çantamızın bildiğiniz gibi bir tabanı var. Bu alt kısım, kumaşımızın alt kısmı kesili değil. E, kumaşımızı şu şekilde kıvırdığımız zaman bakın çantamızın e, tam ortasına geliyor. Bu tabanımız için bizim e, tabanımız açısından bizim için yeterli olduğu anlamına geliyor. Bakın e, uç kısmı da neredeyse silme. Benim bu çantam için yeterli. Neden? E, zaten tam dipten e, dikmeyeceğim. Bakın burası bizim sık iğne yaptığımız yer. E, buraya da burs gelecek. Dolayısıyla şu kısmı geçmemem gerekiyor. Yani bakın yine nereden bakarsanız şöyle iki parmak bir pay kalmış oluyor buradan. E, dolayısıyla bu şekilde e, bir kesilmiş kumaş bizim için yeterli. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle çantamızın şu uç kısımlarını şu şekilde bir dikeceğiz. Her iki tarafı da. Ondan sonra geri geleceğiz ve ben size anlatmaya devam edeceğim. Çantanın şu ağız kısmını kıvırıp diktikten sonra arkadaşlar çantamızı şu iki yandan dikiyoruz. Eğer dikiş makineniz varsa ve overlocklu dikiş yapıyorsa burada overlocklu dikiş yapmaya çalışın. Düz dikiyorsa da artık şurayı elinizle bir overlock yapabilirsiniz. Şimdi yalnız arkadaşlar şunu da belirteyim size. Burası çantamın ters yüzü, daha doğrusu kumaşımın ters yüzü, bu taraf kumaşımın düz yüzü. Bakın şu şekilde göstereyim hemen size. Eğer çantanıza e, cep yapacaksanız, cep yapmayı e, düşünüyorsanız şu iki kenarı dikmeden önce şuraya, şu kesime bir cep yapıp dikebilirsiniz. Tabii cebin de yine aynı şekilde şurada yaptığımız işlem gibi ucunu kıvırır dikersiniz. Daha sonradan da iki kenarını kıvırarak tek e, seferde e, çantanızın astarına dikebilirsiniz. Ben cep yapmayacağım. E, çünkü çanta e, çok fazla derin değil. O sebeple e, cep yapmayı düşünmüyorum. Bir de arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum size. Bildiğiniz gibi çantamızın tabanı biraz böyle düz bir taban değil. Yani az da olsa böyle hacmi olan bir taban. Bu sebeple bizim bu astarımızın tabanını dikdörtgene çevirmemiz gerekiyor. Yani biraz şu şekilde bir köşelik vermemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde normal bildiğiniz torba gibi dikmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Hemen e, Evet, metremi bulmaya çalışıyorum. Evet, metrem burada. Bakın arkadaşlar, çantamın alt kenarları buralar gördüğünüz gibi. Hemen şurayı bakın şu şekilde, bakın hemen şu şekilde bir göstermek istiyorum size. Bakın bir tarafı göstereyim, daha kolay olacak. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir e, üçgen oluşturuyoruz. Hatırlarsanız bizim çantamızın şu kısa kenarı sekiz santimdi. Bizim böyle bu kadar bir e, şey yapmamız lazım. Karelik, dikdörtgenlik vermemiz lazım. Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurayı tam şöyle bir üçgen haline getirdik. Bakın bu dikişimizi de üç aşağı beş yukarı ortaya denk getirdik. Şimdi bizim şuradan bir ayarlama yapmamız lazım. Acaba sekiz santim nereye geliyor? Bakın sekiz santim tam buraya geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu demektir ki bizim şuradan bir dikiş atmamız gerekiyor. Dikiş attıktan sonra da şu dışarıda kalan kısmı kesip çıkaracağız. Yalnız e, bakın üçgen oluşturuyoruz dedik ama şu şekilde bir üçgen oluşturmaya kalkmayın ya da daha eğri bir e, üçgen oluşturmaya kalkmayın. Mümkün mertebe göz kararı şuraları e, eşit yapmaya çalışın. Bakın şuradan bir yerden, bakın tam şu noktadan e, benim e, şu şekilde bir dikiş atmam gerekiyor. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağım. Bakın tekrar göstereyim size. Çantamın e, yan dikişi, hemen bunu şu şekilde bir ortaya getiriyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu şekilde şöyle ortaya getirmeye çalıştım dikişimi. Hemen çantamızın tabanı e, kısa kenarı sekiz santim olduğu için şöyle sekiz santim gelecek bölgeye getiriyorum. Bakın şu şekilde deneyebilirsiniz. Burası dört. Demek ki daha da aşağıya kaymanız gerekiyor. Şurada bir yerde, evet bakın tam şurası sekiz santim. Şuradan itibaren komple şöyle bir dikiş atacağız ve artan kumaşı keseceğiz. Ee, ben dikip e, o artan kısmı da kesip geri geleceğim e, ve size astarımızın çantamıza nasıl dikildiğini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, astarımızın dikimi bitti. Bakın son halini bir göstermek istiyorum size. Bakın tabana şu şekilde dikiş atıp kesmiştik. Hatta içinin e, dikdörtgen şeklini de, tabanının dikdörtgen şeklini de size hem içten hem de dıştan şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın dıştan bu şekilde oldu. İçi de bu şekilde oldu. Şimdi hemen astarımızı çantamıza nasıl dikeceğiz? Bunu da göstermek istiyorum size. Arkadaşlar astarımızı çantamıza dışa bakan tarafı ters olacak şekilde çantamıza yerleştiriyoruz. Çünkü diktiğimiz zaman artık e, biz iç tarafını göreceğiz ve bu tarafında düz taraf olması gerekiyor. Şimdi çanta, astarımızı çantaya yerleştirirken özellikle köşelere dikkat edelim arkadaşlar. Köşeler, yani şu e, astarın köşeleri çantanın köşelerine denk gelsin. Bakın benim astarım şu şekilde. Evet, çantama yerleşiyor. Şöyle bir düzeltmek istiyorum müsaadenizle. Bakın bu şekilde olacak. Bakın şu şekilde dikeceğiz. Şimdi e, köşelerin kaymasını istemiyoruz tabii haliyle. Bunun için bir çengelli iğne de kullanabilirsiniz. Ya da şu şekilde bir e, tel toka da kullanabilirsiniz. Şu şekilde takabilirsiniz. Böylelikle astarımız çantamızın içerisinden kaymaz. Ben e, her zaman dikmeye e, ortadan başlıyorum. Çantanın ortasından başlıyorum. E, bu bir kural değil tabii ki. Siz nereden <laughs> isterseniz oradan başlarsınız. Ama bu bende bu şekilde yerleşmiş. Bakın ipim e, astarımın ve çantamın rengine uygun olarak siyah ip. Dilerseniz e, misina ipler de kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ne şekil, şekilde dikeceğim. Şimdi bu bölgeye, şu sık iğne yaptığım bölgeye haliyle burs gelecek. Dolayısıyla ben sık iğne yaptığım bölgenin hemen şu şekilde altından başlayacağım astarımı dikmeye. Tabii önce güzelce bir e, astarımı yeniden düzeltmek istiyorum. Herhangi bir e, kayma olmaması için. Şuradan azıcık daha. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben her zaman niyeyse ortadan başlamayı tercih ediyorum. Şu şekilde bir düzeltiyorum öncelikle dikeceğim katı. Bakın burası bu şekilde gelecek. Burası da şu şekilde gelecek. Evet. Şimdi Önce ipimi, iğnemi astarımdan arkasına çıkarmadan geçiriyorum. Bakın şöyle iyice uca yakın bir yerden alıyorum ben. Arkadaşlar bunun adı gizli dikiş. Bakın arkadan iğnem hiçbir şekilde, şu şekilde göstereyim size, görünmüyor. Bunu bu şekilde çekiyorum. İpim iki kat bu arada. Ee, ucu da haliyle düğümlü. Bakın hemen şöyle sık iğnemin olduğu yerden yine bir iğnemi geçiriyorum. Tel şeklinde değil arkadaşlar. Tamamen gizli dikiş tekniği bu. Bakın astarıma yeniden geldim. Yine astara şu şekilde göstereyim size. Çok küçük küçük dikişler atıyorum. Bakın şu şekilde ve iğnem hiçbir şekilde arkadan çıkmıyor. Evet. Sonra yeniden bakın yeniden çantadan şu şekilde. Şöyle biraz e, dikip size göstermek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde e, ne çantadan ne de astardan e, ipim görünmeyecek. Bakın yeniden e, astarıma geçiyorum. Astar kumaşıma geçiyorum. E, iğnemi küçücük geçiriyorum. Bakın şöyle ve dikkat ediyorum ki e, iğnem arkadan görünmesin diye. Görünürse iğnenizi çıkarın, yeniden e, iğnenizi geçirin arkadaşlar. Tabii ipimi biraz uzun tuttuğum için haliyle bazen e, düğümlenmeler de olabiliyor. Bakın şu şekilde devam ediyorum. Sırada evet çantamız var. Bir çantadan e, bir astardan, bir çantadan bir astardan şeklinde gidiyoruz. Bakın bir tane daha yapmak istiyorum. Astarımın ucuna doğru arkadaşlar, şöyle ortadan bir yerden değil. Şöyle kameradan da göstermeye çalışıyorum size. Bakın şöyle şuradan ipimin kaldığı yerden devam ediyorum.
İğnemi çıkarıyorum ve önce bir bakıyorum. Bakın iğnem arkadan göründü. Hemen iğnemi çıkarıyorum. Yeniden. İğnemin görünmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi oldu. Bir ça-, bir çantadan bir astardan, bir çantadan bir astardan şeklinde dikiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi çantamızdan alalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde gidiyorum. Evet, bir tane daha astarımdan göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Astarıma iğnemi geçiriyorum. Çıkardıktan sonra mutlaka arkasına bakıyorum. İğnem görünüyor mu, görünmüyor mu diye. İğnem görünmüyor ve hemen iğnemi devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm astarımızı çantamıza dikelim. Son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, çantamızın astarını hazırlayıp çantamıza diktik. Bursumuzu da taktık. Dolayısıyla çantamızı artık tamamlamış olduk. Çok şık ve çok güzel bir çanta oldu. Bakın şu şekilde size astarını da göstermek istiyorum. Ben bu defa e, astara cep dikmedim arkadaşlar. Çünkü cep olduğu zaman haliyle e, cebe bir şeyler konacak ve e, çantanın şu bölgelerinde potluk meydana gelebilirdi. Bu sebeple e, cep dikmek istemedim ben. Bir günde örebileceğiniz kadar kolay ve de örmesi çok keyif verici bir çantaydı. Umarım sizler de denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa şayet yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.